Değerli izleyenler, hocamızdan haber var. Hocamız 16 saatlik uzun uğraş ve çalışmaları sonucu koronavirüsle ilgili güvenli bir çalışma alanı oluşturduklarını ve koronayı hapsettiklerini duyurmuştu. Çalışmalar iyi gidiyor. Çalışmalar için yöntemi ve ortamı hazır eden Sayın Hocamızın artık ekibinin içeri girme zamanı geldiğini isim isim zikrederek belirtti. Gerçekten Türk milletini ve dünyayı heyecanlandıran açıklamaları Sayın Hocamızdan geldi. Hocamız burada çalışmanın şu anda çok hızlı gittiğini ve etkin bir şekilde çalıştıklarını, önemsediklerini ve bu işe resmen kafayı taktıklarını belirten açıklamalarda bulundu. Yani bu işi başarmak var hedefte. Ve işin güzel tarafı da ilaçla ilgili duruma değil de sanki aşıyı hissettirircesine bir açıklama yaptığını düşündük. 23 Nisan'ı bekleyen bir açıklama yapacağız dedi. Biliyorsunuz 23 Nisan bir bayram. Hedef var. Başarı çıtası için bir adım var. Ve bunun içinde herkes yoğunlukla ve büyük bir heyecanla bekliyor. Türkiye'mizin gerçekten büyük bir iftihar ettiği ve övündüğü bir isim hocamız. 23 Nisan'da bize aşıyı mı veya ilacı mı müjdeleyecek? Çünkü bu tarih çok önemli. Herhangi bir gün verebilirdi veya bir hafta verebilirdi. Ama 23 Nisan'da açıklama yapacağını söylemesi bu konuda hepimizi şimdiden heyecanlandırdı. 23 Nisan, evet 23 Nisan çok da uzak değil. Evet, çok da uzak değil ve heyecan uyandırıcı bir tarih. Belki bir çığır açacak, belki dünyadaki hastalar için çok ama çok büyük bir müjdenin kapısını aralayacak. Dünyanın gözü burada olacak. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Çünkü biz çalışmalarımızı önemsiyoruz ve yaptığımız çalışmalar ciddi çalışmalar ve bu konuda da başarılı sonuçlar çıkaracağız. Güveniyoruz değerli izleyenler. Oval hocamız tarihe damga vurmak üzere. 23 Nisan'da inşallah daha da çok ekiple artarak bir tempo yakalayacaklarını, tabii ki bunu bir maestro gibi yöneteceğini görüyoruz. İnşallah bu konuda güzel haberler bekliyoruz açıkçası. Vakalarımız şöyle bir durum var. Oluşan vakalarda. Yani oluşan vakalardaki durum şu.
Ölüm sayısı öyle bir artış göstermiyor. Ya bir haftadır neredeyse aynı seyirde diyebiliriz. Vaka sayımızda çok azıcık bir artış var. Bu da Avrupa'da yükselen bu artışlarla hiç aynı benzemiyor. Yani biz Avrupa'ya benzemiyoruz. Evet değerli izleyenler, hiç Avrupa havası vermiyor bu durum. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Şu anda inanın çok tedavi yöntemleri var. Daha önce sıtma, kolerada ve vebada kullanılan tedavi yöntemleri de sık sıkça dile getiriliyor. Ama açıkçası tedavi yöntemi olarak pratikte spesifik bir tedavi yok bu korona için. Aşı için bir takvim veriyorlar. Çeşitli ülkeler açıklama yapıyor ama bizim güveneceğimiz şu anda en iyi açıklama bilim adamlarımızdan. Çünkü Türkiye çok ciddi çalışıyor. Bir şey varsa var, yoksa yoktur. Ama sonuca ulaşacak adımları 23 Nisan diye depreştirmiştir Sayın Hocamız. Bunu da belirtmek isterim. 23 Nisan diye depreştirmiştir. Herkesi heyecana sevk etmiştir. Türkiye, şunu da söyleyelim. Her ne kadar uymayan yerler varsa da çoğunlukla artık izolasyona ve evde kal çağrılarına uymakta ve bu virüsün atağını ve atak yapmasını önleyici tedbirlere uyum sağlamaya başlamıştır. Ayrıca ülkemiz, Türkiye'miz bu dönemden inşallah havaların sıcak olmasıyla çıkacak. Lakin bu dönemde aldığımız tedbirler ancak 10 gün, 15 gün sonra düşüş seyrini inşallah gösterecektir. 2 hafta içerisinde bunun pik noktasını, zirve noktasını göreceğiz salgının. Öyle düşünüyoruz. Bunun amacı şu, pik noktası derken bir rakamdan sonra düşmeye başlaması, yükseldikten sonra ve bu düşmenin süreyen hale gelmesine artık o yüksekliğin pik noktası deriz. Güvencemiz çok, güvenimiz çok. Evet değerli izleyenler, değerli izleyenlerim, İnşallah, tekrar söylüyorum, paniğe gerek yok. Türkiye'de kurumlar iş başında. Gerekli teçhizatlar ve ürünler ulaştırılıyor. O cilalı Avrupa şu anda boyaları dökülüyor. Amerika sıkıntıda. Türkiye'den sabun, ceset torbası, Maske ve önlük istemişler. Düşünün Türkiye'nin şu anda ne kadar dünyaya bu konuda destek çıkan bir ülke konumuna geldiğini, merkez bir ülke konumuna geldiğini, ayrıca oluşturulan şehir hastanelerinin ne kadar işe yaradığı işte bu dönemde ortaya çıkıyor. Ok Meydanı'nda oluşturulan yeni hastaneye de Sayın Hocamız Taşçıoğlu'nun adı verildi ve çok geniş bir hastane. Sağlık tesisleri yönünden altyapısı çok güçlü ülkelerden birisiyiz. Neredeyse yeni yaptığımız hastanelerin odaları yoğun bakım ünitesi olacak şekilde dizayn edilmiş. Bu da gerçekten olağanüstü bir durum. Türkiye'nin yoğun bakım ünitelerinin çoğunluğunu ve yoğun bir şekilde çalışma portföyüne ulaşmasını sağlıyor. 23 Nisan'da hocamızın bu ilaç ve aşı müjdesi şimdiden hepimizi heyecanlandırıyor değerli izleyenler. Gerçekten de öyle. Bu heyecan başka bir heyecan. Bu heyecan gerçekten etkili bir heyecan. Değerli izleyenler, Ovalı hocamız 23 Nisan'da Türk milletinin yüzünü güldürecek inşallah. Tabii ki Türkiye'de güldüğü zaman dünya da gülecek. Sağlık bilimsellik, evrenselliktir. Her şey bu yönde çok önemlidir. Ve biz de bu konuda gerçekten önemli ve etkin bir rol oynayacağız bu dönemde. Cumhurbaşkanı dediği gibi hiçbir şey bu koronavirüsten sonra eskisi gibi olmayacak dedi. Hak veriyoruz gerçekten. Avrupa ülkelerinde büyük bir kırılma var. Avrupa ülkelerinde Avrupa Birliği'ne bir eleştiri var. Batı Avrupa ülkeleri çok kötü durumda. İspanya ve İtalya neredeyse on binlerce insanını kaybetti ve ediyor. Bu konuda Avrupa'nın ne yapacağını bilemez halde olması, gördüğümüz, muntazam sandığımız bu işleyişin aslında pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösterdi bize. Çünkü güçlü toplumlar ve güçlü devletler direnç testlerinden geçerler. Sıcak bir Orta Doğu coğrafyasıyla uğraşan ve her türlü tehdidi bizzat yaşayan, evet bizzat yaşayan devletimizin gösterdiği bu güzel direnç, güzel mukavemet bütün dünyaya ne kadar güçlü olduğumuzu gösterdi. Demek ki biz dedik bu kadar güçlüyüz. Bunun sonucunda Türkiye bölgesinde ve birçok kıtada artık söz sahibi olan bir ülke oluyor. Türkiye her konuda dünyanın ihtiyaç duyduğu bir ülke haline geliyor.
İşte şeffaflığın ve çalışmanın adresi ve başarının ve önlem almanın adresi Türkiye. Değerli izleyenler, Ovalı hocamız 23 Nisan'da, sözlerimi toparlayacak olursam, Ovalı hocamız 23 Nisan'da korona aşısını hediye edecek inşallah. Bu konuda gerçekten ümitliyiz. Bu konuda gerçekten mutluyuz. İnşallah ekibiyle beraber iyi iş çıkaracak. Buna güveniyoruz. Dediğim üzere umutluyuz. Tedbirlerle umutluyuz. Çalışmayla ve önemseyeceğiz bu önlemleri. Böyle olduğumuz zaman çok daha iyi yol almış olacağız. Ovalı hocamıza ve ekibine başarılar diliyoruz. 23 Nisan'da hepimiz o müjdeyi bekliyoruz. Değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın.